Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle papyonlu kese lif yapacağız. Şöyle göstereyim, iki rengimizi kullanacağız. Krem ve koyu gül kurusunu kullanacağız arkadaşlar. Tığım yanımda beş numara bu şekilde. Geçen videomda anlatmıştım bir, tak bir takımını. Bu ikinci parçası arkadaşlar takımımızın. Bundan sonra da üçüncü parçası gelecek arkadaşlar. Uzun lif olarak gelecek o da. Ee, bu kadar arkadaşlar. Bu iki rengi kullanacağım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Başlayalım isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane zincir çektim arkadaşlar. Sabitlemek için şimdi bir tane daha çekiyorum. Daha sonra içini fıstıkla dolduracağım. Şöyle çok da uzun çekmemize gerek yok bacağını. Evet, bu şekilde bir tane fıstık yaptım. Kapatıyorum. Bu şekilde tekli fıstıklar yapacağız. Şöyle ikinciyi yapalım. Bu şekilde on iki tane tekli fıstık yapalım arkadaşlar. on iki tane tekli fıstık yaptık. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Burada bir tane tekli fıstık yapıyorum. Bakın bu üst sıranın olacak şöyle yani. Daha sonra tepesine şöyle doladım ipimi arkadaşlar. Bakın şuraya değil, bir önüne. Ya pardon arkadaşlar, o kare kutudaydı. Şimdi bir dibine hemen, bir de önüne şöyle biraz önceki gösterdiğim yere batarak üçlü fıstık yapacağız. Şöyle kapatalım. Bakın bu şekilde üçlü fıstığımızı yapmış olduk. Devam edelim. Şöyle kapatalım.
Bakın devam ettik. İkinci fıstığımızı da yaptık. Şöyle üçlü yapıp kapatıyorum. Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Sıra boyunca tamamen üçlü fıstık yaparak gelelim. İlk sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın sonuna kadar geldim. Rengim çok güzel bir şekilde, bakın şöyle göstereyim. Ortaya çıkıyor. Işıktan dolayı belki bordo gibi gözükebilir ama hiç öyle değil. Şöyle gül kurusu gibi bir renk. Şimdi buradan ters çevirip dönüyoruz arkadaşlar. Şöyle tepesine bir tane tekli fıstık yapıyorum. Ardından devam ediyorum. Kameramı netleştireyim. Şöyle bakın tepesine yaptım arkadaşlar. Şöyle dibine, ardından bir şöyle önüne devam ediyorum. Şöyle tutalım, kapatalım. Evet, bu şekilde yaptım arkadaşlar. Tekrar üçlü fıstıkla devam edelim. Bu şekilde yaptık, kapatıyoruz. Şöyle göstereyim, bakın arkadaşlar, bu şekilde modelimizi düz bir şekilde öreceğiz. on iki sıraya tamamlayıp aynı alttaki fıstık sayısını enine boyuna tamamlayıp tam bir kare oluşturarak tamamlayacağız bu orta kısmını. on iki sıra daha örelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şöyle karemi oluşturdum. on iki sıra örüp bu şekilde dümdüz şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Alttan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikiye on iki olacak şekilde tam bir kare yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi krem ipimizi alacağız burada.
Şöyle elime doluyorum ipimi. Tığımı aldım ve bir tane sabitlemek için zincir çekiyorum. Daha sonra şöyle bir kenarından tutup bakın şu kısmını arkadaşlar ipimizi sabitleyelim. Şimdi bir tane fıstık yapıyorum ama kapatmadan şöyle kapatmadan karşıya geçeceğim. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi bunu kapatıyorum. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar artık üçlü fıstık yapacağız. Yani burada on iki tane vardı. on bir fıstık kalmış olacak arkadaşlar. Üstte ördüğümüzde. <clears throat> O yüzden burada eksiltme yaptık. Şimdi üçüncü fıstığımı da yapayım. Evet, birleştireceğim. Şöyle bakın kapattım arkadaşlar. Devam ediyorum. Yaptım. Yine üçlü fıstığımı kapatıyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde şuraya kadar devam edelim. Üstte on bir tane fıstık oluncaya kadar. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane fıstık oldu. Tepede şimdi ters çeviriyorum. Eksilterek örmeye devam edeceğim. Bir tane tepesine şöyle bakın bir tane buraya, bir tane de şu kısmı arkadaşlar. İkili yapıp kapatıyorum ve böylece bu sıradaki bu kısımdaki eksiltmemizi yapmış oluyoruz. Devam edelim. Üçlü fıstıkla. Şöyle üçlü fıstığımı yaptım, kapattım. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyorum üçlü fıstıkla.
Alt kısımda on bir fıstık kalmıştı. Şimdi bu sırada arkadaşlar on tane fıstık kalıncaya kadar yapacağız. Şöyle kapattım. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde örerek gelelim. İkinci sırayı da tamamladıktan sonra tepede on fıstığımız kaldı arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on ikiliydi şurası, on bir, on oldu. Şimdi ters çeviriyorum. Gittikçe eksilteceğiz. Bir tane tepesine fıstık yapıyorum. Kapatmadan hemen şöyle bir tane de önüne yapıp eksiltme işlemimi gerçekleştirmiş oluyorum. Şöyle kapatalım. Devam edelim üçlü fıstıkla. Bu şekilde üçlü fıstığımı yaptıktan sonra kapatıyorum. Devam ediyorum böylece. Evet, yaptım fıstığımı. Kapatıyorum tekrardan. Şöyle. Bakın bu şekilde. Kameramı netleştireyim. on bir, on yapmıştık. Bu sırada dokuza tamamlayalım ve gelelim. Bu sıranın da sonuna geldim. dokuz tane fıstığı tamamladım. Sayalım tekrar. iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. Şimdi tekrar ters çeviriyorum. Şöyle yakınlaştırıp devam ediyorum. Burada eksiltme işlemimi yapıyorum. Şimdi üçlü fıstıkla devam ediyoruz. Tepesine, bu ara kısmına ve bir tane de şöyle önüne.
Evet, bu şekilde arkadaşlar sekiz tane fıstık kalıncaya kadar örelim. Fıstık sayımı sekize tamamladım. Tepesindekini iki, dört, altı, sekiz. Şimdi arkadaşlar bu şekilde buraya kadar ördük. Tekrar bir üst sırada eksiltiyoruz arkadaşlar. Şöyle eksiltmemizi yapalım. Bu şekilde kapatıyorum. Ve iki sıra daha örüp arkadaşlar en üstte bakın şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz fıstık var ya, en üstte altı tane fıstık kalıncaya kadar örelim. altı fıstığa tamamladım arkadaşlar. Bakın üst tarafını bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi ipimizi burada kesiyoruz. Ve bu şekilde arkadaşlar bakın şöyle bu parçadan bir tane daha yapalım ve birleştirme kısmına geçelim. İki parçaya tamamladım arkadaşlar motiflerimi. Bakın bu şekilde şöyle düzüne tersine bakarak içli dışlı koyalım. Şöyle arkadaşlar birleştireceğiz. Bu şekilde tığımızı alalım. Beyaz ipimizle bir tane zincir çekiyorum. Şöyle tepeden veyahut da fark etmez. Şöyle şu ikisinin, ay, ikisinin ayrımından başlayalım isterseniz, netleştireyim kameramı. Bakın bu şekilde batırıp diğer tarafından da alıp arkadaşlar ipimi öncelikle buraya bir sabitliyorum. Bakın sabitledim. Şimdi burada üç tane fıstık, üç tane doladım. Şöyle doldurduğum fıstık yapacağım. Bu şekilde kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şöyle netleştireyim. Tepesine batıyorum. Tekrar üç zincir çekelim. Aynı şekilde tepesine batalım. Yine aynı işlemi uygulayalım. Tepesine battım. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekelim. Şöyle bakalım küçük olacak gibi. Bir tane daha artıralım zincirimizi. Şimdi ipimi dolayarak şu ikisini bir alıyorum. Şöyle. Önce şunu alıyorum arkadaşlar. Ardından da bunu alarak ikisinin arasından ipimi geçiriyorum. Bu şekilde fıstığımı yapıyorum.
Şöyle kapatıyorum fıstığımı. üç tane zincir çekelim. Tepesine tomurcuklarımı yapalım. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Tepeye üç kere bu şekilde tomurcuk yapıyoruz. Ardından dört tane zincir çekiyorum. Tekrar devam edelim. Doladım ipimi. Önce şurası, ardından da arkasına denk gelen yeri alıyorum. Buraya fıstığımı yapıyorum. Evet, bu şekilde yaptım. Kapattım. üç tane zincir çekiyorum ve tomurcuğumu yapıyorum arkadaşlar. Tekrar üç zincir çekelim. Aynı şekilde tomurcuğumuzu yapalım. Bu işlemi her tepeye üç kere tekrarlıyoruz. Şimdi dört tane zincir çekelim ve bakın bu şekilde birleştireceğiz arkadaşlar. Şuraya kadar gelelim. Köşeyi size göstereceğim. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Size belirttiğim yere kadar. Şimdi dolayalım ipimizi. Şöyle köşesine batıp buranın da köşesine batarak çekiyorum ipimi. Bir tane fıstık yapalım arkadaşlar burada. Şöyle kapattım fıstığımı. Tekrar tomurcuklarımı yapıyorum. bir, iki ve üç. Evet, üç tane yaptım. Şimdi arkadaşlar burada üç zincir çekeceğim. Tekrar dibine bir fıstık daha yapacağım. Köşeyi dönebilmek için düzgün bir şekilde büzüşmesin diye. Diğer lifimde hatırlarsanız, diğer videomda izlediyseniz, izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, köşelerini yapmamıştık fakat bunda büzüşme olacağı için bu şekilde yapıyoruz. Tekrar tomurcuklarımı yapmaya devam ediyorum. Sonuncuyu da yaptım. Daha sonra dört zincir çekip şöyle diğer sıraya geçiyorum arkadaşlar. Önce şu kısma bakın, buraya. <clears throat> Ardından şuraya batarak fıstığımızı oluşturalım.
Sert yaptığımız için kenarlarını arkadaşlar biraz zorlandım. Şimdi fıstığımı yapıyorum. <clears throat> Size büzüşmediğini göstermek istiyorum aslında. Bakın bu şekilde yapınca büzüşmüyor. Tekrar tomurcuklarımı da yapıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar bu şekilde yaptık. İkili, böylece büzüşmeyecek. Bu şekilde arkadaşlar düz bir şekilde örüyoruz. Sadece şu iki köşede ikili yapacağız. Bir de şu burun kısmında eğer ihtiyaç duyarsak ikili yapacağız. Ama zannetmiyorum, yine de şuraya kadar, şu uca kadar gelelim. Eğer öyle bir sorun oluşursa size tekrar anlatırım. Gösterdiğim yere kadar geldim arkadaşlar. Bakın şöyle ördüğüm kısımları göstereyim. Şimdi burada arkadaşlar şurada başladım ama ben şurada başlamam gerekiyordu tam denk gelmesi için. Bu kısımda başladığı için ufak bir aksaklık olacak ama çok önemli bir şey değil. Şöyle anlatayım. Şimdi devam edelim buraya. Bakın bu sefer tekli örüyorum. Şöyle arasının açık kalması lazım. Elimizin rahatlıkla girebilmesi için. Şöyle tepesine tomurcuklarımı bitireceğim. İkinciyi yaptım. Evet, üçüncüyü de yaptık. Şimdi dört tane zincir çektim arkadaşlar. İpimi biraz elime dolayacağım. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde geçmiş olduk. Şimdi devam edelim. bir, iki, üç. üç zincir çekip tepesine geliyorum. Tekrar.
bir, iki, üç ve dört tane zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde şöyle göstereyim, tek taraflı. Şuraya kadar gelelim. Kenarına geldim arkadaşlar. Bakın şimdi bu iki uç kısmı bir alacağız. Şöyle yaklaştırayım. Netleştirmek istiyorum. Şöyle bakın. Bir buraya batıp bir de şuranın köşesine buradan bu şekilde fıstık yapacağız. Böyle geçmiş oluyoruz arkadaşlar karşı tarafa. üç tane yine tomurcuğumuzu yapacağız. Şöyle dört tane zincir çekiyorum. Ve şimdi yine buradaki ikili kısımları birleştirerek bir burayı bir de şurayı birleştirerek fıstık yapıyorum. Yaptım fıstığımı kapatıyorum. bir, iki, üç. dört tane zincir çekelim. Ve tekrar şu ikiliye bakın bu şekilde bir şuraya bir de şu kısma batalım ve fıstığımızı yapalım. Tekrar tepesine tomurcuklarımızı yapacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar, şu kısma kadar bu şekilde örerek gelelim. Sonuncuya geldim arkadaşlar. Burayı sizlere göstermek istedim. Şimdi şu çiçeğin içinden bu şekilde kaydırma tekniğiyle geçeceğiz. Bir tane zincir çekelim. İyice oturtalım. İpimizi kesiyoruz. Ve bakın bu şekilde kese lifimizin kenarını çevirmeyi bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir kese lif oldu arkadaşlar. Şurasını bu şekilde bıraktım ben. İsterseniz siz ayrıyeten de örebilirsiniz. Şimdi kurdelemizi, papyonumuzu pardon arkadaşlar yapacağız. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde olacak. Ee, bu papyonun yapılışını arkadaşlar diğer videolarımda, bir önceki videomda bulabilirsiniz. Yapılışı çok kolay. Şöyle tam orta kısımlardan bir yer belirleyelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı sıra Şimdi şöyle yaklaşık bu şekilde koyup bakın bu şekilde güzel gözükeceğini düşünerekten koyacağım. Direkt böyle oturtalım ve dikmeye başlayalım iç kısmından. Şöyle iğnemizi geçiriyoruz. Bu şekilde hafif hafif birazcık bol olacak şekilde dikeceğiz. Şöyle şunu şöyle tutalım arkadaşlar. Hava yağmurlu olduğu için hani görüntü açısından kötü bir durum oluşabilir arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın gerçekten. Şimdi devam edelim. Bu şekilde dikiyoruz. Bu şekilde bakın çok da sıkmayalım arkadaşlar. Oturturken şöyle. Evet, bu şekilde biraz daha dikelim. Gelin. Ortasını diktim arkadaşlar. Krem ipimi ben iğneme geçirdim. Şöyle sabitleyerek bakın şurasını iğnemizi şu arkadan soksak bir sorun olmaz. Bence şöyle buraya denk getirerek bakın kameramı netleştireyim. Evet, şimdi bakın bu ucunu da alıyorum. Şöyle dikiyorum burayı. Şimdi şuradan geçirip burayı da sabitliyorum. Şimdi en ucunu şöyle yapalım. Bu kısmı tamamlamış olduk arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadan berkitip diğer kısmı da bu şekilde tamamlayacağız. Şöyle biraz fıstığın içinden geçirelim. Çıkma gibi bir durumu olmasın arkadaşlar. Evet, diğer tarafı da bu şekilde berkitip gelelim. Kenarlarını da berkittim arkadaşlar. Bakın modelimizi böylece tamamlamış olduk. Şöyle göstereyim, kese lifimiz hazır oldu.
Şöyle. Çok şık, çok tatlı bir lif oldu arkadaşlar. Ortasını hani boş diyorsanız farklı bir şekilde de değerlendirebilirsiniz. Mesela hani bu papyondan bir tane şöyle bu kısmı da yapabilirsiniz. Ama bence böyle daha güzel gözüktüğü için ben eklemek istemedim. Bu şekilde arkadaşlar takım lifimizin ikinci parçası da tamamlandı. Üçüncü parçasını da çekeceğim inşallah. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bir de beğeni ve yorumlarınızı da esirgemeyin. Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.